Herkese selam aşkolar. Bugün sizlerle beraber e, Flanny Love Simulator oynayacağız. Bugün e, bu oyunumuz galiba Yandere Simulator biraz benziyormuş. Öyle diyorlar. Bu arada bu oyunun biri de var. Bu arada ben bunu çektim. Depolama doldu. Ya bu depolama denen şey gerçekten sinir ediyor. Depolamayı kim çıkarttı abi? Neyse oyun başladı. Bu karanlıktan açalım. Hı, tamam. Bu arada videoyu kaydettik ne anlatamıyorum. Kaydettikten sonra sesimi değiştireceğim. Sonunda anlattım. Evet. Bu arada oyunun grafikleri birinci e, oyunundan daha güzel. Bu arada bu oyun Play Store'da yok. Şeyde var. E, neredeydi? Google'da var. Oradan indirebilirsiniz. İki yazıp yanına. Öldürelim. Öldürmemiz başladı. Bu arada L'ye bastığınızda e, bakın e, yükseliyor şey. Anlamadım neyse. İnşallah insan kaçırmayız. E, son anda. Koşuyor değil mi bu? Ben niye koşuyorum? Bekle. Kız bekle dur. Oha, kaçırmıyoruz insan, dur. Hepsini öldüreceğim. Hepsini. Hepsini. Hepsini öldürdük. Ehe. Evet. Çok başarılıyız gı. Gülelim azıcık. Şimdi e, içeride inşallah bir seslenmez, bir şey olmaz. Videomuz kötü olmaz inşallah. Yani şimdi. Bu arada bana abone olan kişileri ben de abone oluyorum. Çıkmayın ama, tamam mı? Yoksa ben sizi çıkarım. Ona göre. Şimdi bunun hepsini aşağı atıyoruz. Evet. Çok uzatmadan bunları atıyorum.
Kaç dakika olmuş videomuz şu an? İki dakika. Güzel. Ee, şöyle bırakalım. Ay. Kız kendi düştü zaten. Uhu! Çok şanslıyız. Ben bunu çektiğimde bir kişiyi kaçırmıştım. Bu sefer çok şanslıyım. Evet, bunu da alalım ablacık. Bence ben bunların hepsini götüreyim çünkü çok yavaş gidiyor. Evet, sonunda artık bitirdim. Siz şu an çok hızlı izlediniz burayı. Ama ben bunu gerçekten durdurduğum için yani videoyu çok canım çıktı artık, yeter dedim. Kaç kişi bunlar saat? Birinci oyundan daha çok bunlar galiba. Ve şimdi bunların cumhurlaf diye atacağız. Bunları bir tane açacağım, sonra uzun süreceği için hepsini açacağım. Yani durdurarak. Evet, buradan yürümeyi alalım. Düşmeyelim. Sonra aşağı kendim atacağım en sonunda. Aa bak cumhurlaf diye gitti. Hadi bir kişi daha alalım. Hop. Tamam. Bak gitmiyoruz. Tamam, ben bunları durdurup atayım o zaman. Evet, son bir kişi kaldı. Bu da böyle dur. Şekere bakar mısınız? Bu ne biçim bir şekil ya? Hadi birlikte atlayacağız seninle kızım. Gel. Birlikte atlayalım mı? Birlikte, birlikte hangisi? Atlıyorum. Bismillah. Atayım mı bunu? Attım kızım. Kız neredesin? Kız gidiyor. Saçlarıma bakar mısınız? Ve düşmedik. Aa, havada yürüyoruz. Oh my god. Oha, görünce saçımız iniyor. Gülmeyince saçımız havada kalıyor. Bu ne biçim bak? Bak ya, baka bak. Yok böyle bir şey. Neyse. Havada yürüyoruz işte. Bu da biz. Aa, havada e, eğiliyoruz. Çok değişik. Gerçekten çok saçma değil mi ya? Gülünce saçımız aşağı iniyor. Gülmeyince böyle durunca hiçbir şey olmuyor. Bakın yürüyünce etrafa bakıyorum. Çok güzel değil mi bakışları falan? Bence güzel görünüyor. Koşunca hiçbir şey yapmıyor. Yürüyünce daha güzel duruyor. Gülüyor mu suratı? Gülüyor. Evet, bence videomuz bu kadar olsun. Biraz saçma bir şey oldu çünkü. Evet, saçımız böyle, bu saçla kapatalım. Evet aşkolar, bugün videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.